Arkadaşlar merhaba. Bu kestirmiş olduğum taş ağaç fosilidir. Kristalleşmiş bir yapıya sahiptir. Tamamen doğaldır. Yaşını tam olarak bilmiyorum ama milyon yıllık olduğunu düşünüyorum. Bunun daha iyi bir şekilde görünümü için suyla biraz üzerine koyduğumuz zaman tamamen eşsiz bir manzarası ortaya çıkıyor. Bu diğer taşımız. Buna benzer farklı bir taş. Burada fazla bir rengi belli olmuyor. Şu tamamen kristalleşmiş bir blok olarak meydan oluşmuş. Dışında beyazlıklar mevcut. Tamamen kristalize bir yapı. Yine aynısı. Bu da aynı. Tamamen kristalize bir yapı. Şöyle dışını tamamen suyu koyduğumuz zaman, döktüğümüz zaman içindeki eşsiz güzelliği inceleyebiliyoruz. Eşsiz bir güzelliği var arkadaşlar. Takı yapımına uygundur.